Çukur'un finalinde yaşanacak olaylar, tüm gelişmeler ortaya çıkmaya devam ediyor. Son videomuzda da yeni bilgiler edinince video paylaşacağımı söylemiştim. İşte bu videoda yeni bilgileri hızlıca anlattım. Uzatmadan konuya geçelim. Sosyal medyada fazlasıyla Yamaç'ın kendisini öldü olarak göstermesi ve bu sebeple cenazenin yapıldığı konuşuluyor. Fakat bu şekilde olmayacak dostlarım. Çünkü Yamaç'ın kendisini öldü gibi göstermesi çok saçma. Bunun sebebi ise Çukur'un bitmesine sadece bir bölüm kaldı. Yamaç'ın kendisini öldü gibi göstermesi için senaryonun uzaması gerekiyor. Final olacağı için bu detay yanlış dostlarım. Senaryonun doğrusunu bu videoda yer verdim. Fakat ondan önce Şahram detayını hızlıca anlatalım. Şahram Yamaç'ı havuza attıktan sonra amcanın yanına yani eve gidecek. Fakat burada büyük bir detay var dostlarım. Eve giden Şahram'ı Koçovalılar bekliyor olacak. Çünkü evdeki olan Aliço ve diğerleri amcanın öldüğünü Salihlere söyleyecek. Şahram geldiğinde ise Koçovalılarla büyük bir çatışması olacak. Çukur'un desteğiyle bu çatışmanın galibi Koçovalılar olacak ve Şahram'ı alacaklar. Yamaç'ın nerede olduğunu soran Koçovalılar Şahram'dan düzgün cevap alamayınca onu öldürecekler. Yamaç'ın ölecek mi sorusunun cevabını ve daha fazla detayı hızlıca bir önceki videomuzda anlattım. Merak edenler için o videoyu da şimdi izleyelim. İlk öncelikle herkesi meraklandıran son sahnede Yamaç'ın havuzda boğulması ve amcayla Ayşe konusundan hızlıca detayları, spoilerları verelim. Sosyal medyada patlayan Ayşe ve Yamaç'ın ölüm videosu tamamen ters köşe dostlarım. Senarist Çukur'un başından sonuna kadar izleyicilerine ara ara ters köşe yapmayı çok sevdi ve en son final bölümünde herkesi yanıltacak hamlesini yaptı. O sosyal medyada yayılan kamera arkası videosu tamamıyla senarist tarafından bilerek hazırlanmış ve medyaya yansıtılmış görüntüdür. Yani aslında final bölümünde böyle bir durum yok. Ayşe'nin amcayı boğmasından sonra Çukur'un hain Cumali amcası ölüyor. Peki herkesin aklındaki o soru, Yamaç Koçovalı ölecek mi? Dostlarım, Yamaç Koçovalı da ölmeyecek ve havuzdan bir kişi tarafından çıkarılacak. O kişi ise Murtaza olacak. Evet, biraz tuhaf gelebilir fakat detaylar bunu gösteriyor. Ayşe ve Murtaza aralarında anlaştılar. Sonrasında Yamaç ve Murtaza'nın bir görüşmesi oluyor. O görüşmede Yamaç Murtaza'yı büyük role girmesini, onları inandırmasını, acil durumlarda yetişmesini söyledi ve Murtaza Şahram'ı takip edip Yamaç'ın yerini öğrendi. Sonrasında Şahram Yamaç'ı havuza attıktan sonra Murtaza plana uyup havuzdan Yamaç'ı çıkartacak. Dostlarım unutmayın, Murtaza her şeyi Ayşe'nin hatırı için yapıyor.
Şahram konusuna gelirsek final bölümünde Cumali Koçovalı tarafından öldürülecek. En son final sahnesinde ise Çukur Mahallesi artık tamamen savaşsız ve huzurlu bir semte dönüşecek. Aynı zamanda ailecek ormanda güzel bir sahnede olacak. Tüm yeni gelişmelerden anında sizi videoyla haberdar edeceğim dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.